Evet arkadaşlar, bugün Hyundai i yirmi manuel aracımızın ön, arka ve iç tanıtımını yapacağız. Evet, yani sınavda geldiğimiz zaman önce neler yapıyoruz onları birlikte yapacağız. Gelelim. Şöyle aracımızın ön kaputunu şuradaki düğmeden yukarı doğru çekerek ön kaputumuzu açtık. Gel böyle. Şimdi aracı kaldırırken iki elimizi kullanıyoruz. Bunu hep söylüyorum. İçeride hemen logonun üzerinde bir mandal var. Sola doğru iterek açtık. Sarıcımızı aldık. Şöyle buraya yerleştirdik. Burada neler var onları anlatacağız. Bir bakalım. Şöyle yaklaş canım. Şurada görmüş olduğumuz motor. Motor yağ dolum kapağı. Motor soğutma suyumuz. Silecek suyumuz. Motor yağı ölçüm çubuğumuz. Ay, açabilecek miyiz? Evet, şunu şu şekilde ölçüyoruz. Motor yağımız iki çizginin, iki noktanın arasında olmak zorunda. Radyatör, radyatör kapağı, şu görmüş olduğumuz hava filtresi, akü, sigorta kutusu ve fren hidrolik yağ kapağı dedikten sonra, burayı tanıttıktan sonra arka bagajda neler var onları göreceğiz. Evet. Şimdi arka bagajımızı açacağız. Biraz yaklaşmanı istiyorum. Bunu açarken de bayağı zorluk yaşıyoruz. Şurada yumuşak bir doku var. Şuraya bastırdığımız zaman arka bagaj açılmış oluyor. Açtık. Evet, arka bagajı açtıktan sonra içinde neler var? Komisyon, yani öğretmenlerimize bunları anlatıyoruz. Burada bir trafik çantamız var. İlk yardım çantamız, takozumuz tekerleğin altına koymak için, çekme halatımız, ay, çekme halatımız ve üçgen reflektörümüz var. Üçgen reflektör ne işe yarıyor diye mutlaka soruyorlar. Şehir içi otuz metre ön arka ve şehir dışı yüz elli metre arkaya acil durumlarda, kaza ve arıza durumlarında yerleştirerek diğer şoför araçlara haber veriyoruz diyelim. Burada bir tane de şöyle gösterelim. Yangın söndürme tüpümüz mevcut. Altta neler var? Şöyle açtık. Görmüş olduğunuz yedek lastik, stepne diyebiliriz. Kriko, kriko kolu, bijon anahtarı, çeki demiri. Kriko lastiğimiz patladığında aracı kaldırmak için kullanıyoruz. Kriko koluyla birlikte bijon anahtarı tekerleklerin somunlarını gevşetmek için kullanıyoruz. Önü, arkayı tanıttıktan sonra aracın içine geçeceğiz şimdi birlikte. Aracın içine geçerken de tekerleklerimizi kontrollerini sağlıyoruz.
Tabii bazı durumlarda istemiyor öğretmenlerimiz ama bazıları da çok aşırı kuralcı olduğu için bunun kontrollerini sağlamamız gerekiyor. Kapıyı açtık. Araca geçtiğimiz zaman önce bir koltuk ayarını göstermek istiyorum. Şöyle yukarı, aşağıya, şuradaki mandalla arka tarafı öne, arkaya ve aşağıdaki mandalla da yine koltuğumuzu pardon ileri geri ne yapıyoruz? Ayarını yapacağız ama koltuğa oturduktan sonra, koltuğa geçtikten sonra koltuk ayarını birlikte yapacağız. Gel bakalım. Başladık. Koltuğumuza, yani şoför koltuğuna geçtiğimiz zaman dediğim gibi önce koltuğumu yukarı ya da aşağıya kaldırdım. Arkamı arka tarafı yerleştirdim. Debriyaj ve frene orantılı bir şekilde koltuk ayarımı yaptıktan sonra kemerimi taktım. Evet, ayna ayarlarını yapmam gerekiyor. Bunun için de şurada bir mekanizmamız var, görüyorsunuz. Sola çevirdiğimizde düğmeyi sol aynamızı, sağa getirdiğimizde ise sağ aynamızı. Henüz bunu ayarlayabilmemiz için önce bir yarım tur ekran ışıklarının açılmasını bekliyoruz. Müziğimiz de başladı. Evet, açıldı. Şimdi ayna ayarlarımı yapacağım. Kendime göre ayarladıktan sonra dikiz aynamı da şöyle bir düzelttim. Şimdi bizden istedikleri ön panel ve aracın içinde bulunan ekipmanlarımız. Neler var? Hemen şöyle gösterelim. Şu görmüş olduğumuz devir göstergesi, şu hararet göstergesi ve yakıt göstergesi. Şurada kilometre hız göstergemiz var. Bunun içinde bazı semboller var. Şöyle gösterelim. Motor, akü, yağ, ikaz ışıklarımız burada. Aracı çalıştırdığımızda sönmesi gereken ışıklar. Ve burada bir kırmızı ünlem işaretimiz var. Bu da el freninin çekik olduğunu gösteriyor. Burayı tanıttıktan sonra bizden istedikleri hemen sol sinyal, sağ sinyal açtık, gösterdik ve dış aydınlatmalarımızı soracaklar. Şöyle oku çevirdiğimizde park farlarımız hemen ekranda beliriyor zaten. Kısa farlarımız ve kolu geri doğru ittiğimizde ise uzun farlarımız yanıyor. Sis farları diyebiliriz. Kendimize doğru çekip bıraktığımızda selektör yapıyoruz. Durduralım bir. Evet, burayı gösterdikten sonra bize sileceklerimizin, yani silecek kolunun nerede olduğunu soracaklar. Ön sileceklerimiz üç kademeli. bir, iki, üç. Kendimize doğru çektiğimizde ön camımızı yıkadık. Arka sileceklerimiz yine burada gösteriyor ok yönünde. bir, iki ve geri doğru attığımızda da arka camlarımızı yıkamış oluyoruz. Tamam, kapat. Evet, sinyal ve silecek kollarını gösterdikten sonra araç içi kilit sistemi, dörtlülerimiz, Radyo paneli ve klima, kalorifer, açma kapama düğmesi açtık ve kapattık. Yönü, arka cam rezistansı, arkadaki buharlaşmayı engellemek için acil soğutma, yani klima da diyebiliriz. Araç içi hava sirkülasyonu. Araç içi hava sirkülasyonu temiz havayı aracın içerisinde tutuyor, kirli havayı dışarıya atıyor. Vites kolumuzu tanıtacak olursak şöyle boşa alalım. altı ileri, bir de geri yedi viteslidir aracımız. altı ileri, bir geri yedi vitesli. Pedallarımızı tanıtacak olursak soldan sağa debriyaj, fren ve gaz. Sol ayağımız debriyajda, sağ ayağımız fren ve gaz arasında ne yapıyor? Duruma göre gidip gelecek. Buraya baktığımızda ise el frenimiz var arkadaşlar. El frenimizi nasıl kullanıyoruz? Şimdi onu göstereceğim. El frenimizi indirirken yukarı doğru çekip düğmeye basarak indireceğiz. Ama aracımızı sabitlerken ne yapacağız? Düğmeye basmadan bu sesi duymak şartıyla el frenimizi çekiyoruz. Kapatalım. Son bir hatırlatma yapıyoruz tekrardan. İki tane frenimiz var. Birisi el freni, birisi ayak freni. Aynalarımız yani camlarımız buradan açılıyor. Ayna ayarlarımız buradan yapılıyor. Aracımızın kornası burada. İç aydınlatmalarımız burada. Ama bizimki şu anda kapalı. Evet, bunların hepsini sınavda sormayabilirler arkadaşlar. Hepsini tek tek anlatmayabiliriz ama biz hepsini bilmek zorundayız. Bize soru yöneldiğinde pat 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 söyleyeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah adaylarımıza ve yeni arkadaşlarımıza faydalı olur. Teşekkür ediyorum. Kolaylıklar diliyorum. Son bir hatırlatma yapıyoruz tekrardan. İki tane frenimiz var. Birisi el freni, birisi ayak freni. Aynalarımız yani camlarımız buradan açılıyor. Ayna ayarlarımız buradan yapılıyor. Aracımızın kornası burada. İç aydınlatmalarımız burada. Ama bizimki şu anda kapalı. Evet, bunların hepsini sınavda sormayabilirler arkadaşlar. Hepsini tek tek anlatmayabiliriz ama biz hepsini bilmek zorundayız. Bize soru yöneldiğinde pat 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 söyleyeceğiz. Söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İnşallah adaylarımıza ve yeni arkadaşlarımıza faydalı olur. Teşekkür